Yalova Belediyesi Fen İşleri Müdürü Serkan Cebeci şu ana kadar yedi bin ton asfaltlama yaptıklarını söyledi. Cebeci, on bin ton daha asfalt çalışması gerçekleştireceklerini açıkladı.
Havalarda elverişli giderse, iyi giderse bir on bin ton daha asfalt Yalova'ya atacağız.
Cebeci, Kent yetmiş yediye yaptığı açıklamada İsmetpaşa Mahallesi'nde Elmalık yolunun asfaltlandığını, Girne Caddesi'nde de çalışmalara başlanacağını açıkladı.
Şu anda su kanal ekiplerimiz oradaki baca yükseltmelerini yapıyor. Ulaşım Müdürlüğümüz de çizgilerini çektikten sonra yol tamamen hazır hale gelecek. Elektrik hatlarının yer altına alınmasından sonra Girne Caddesi'nde de bir çalışmamız olacak.
Cebeci, İstanbul Caddesi'ndeki çalışmaları ise su kanal ekipleriyle gerçekleştirdiklerini kaydetti.
İstanbul Caddesi'nde yine baca yükseltme işleri ve e, Ulaşım Müdürlüğümüz tarafından e, çizgi çalışması yapıldıktan sonra orası da tamamlanmış olacak.
Fen İşleri Müdürü şu ana kadar otuz beş bin metrekarelik bir alanda yedi bin ton civarında asfaltlama yapıldığını söyledi.
Yaklaşık otuz beş bin metrekarelik bir alanın asfaltlanması gerçekleştirildi. Yaklaşık yedi bin tona, yedi bin iki yüz ton civarı bir asfaltlama çalışması yaptık. Ee,
Cebeci, Beyazıt Caddesi'nin asfaltlamasının ardından Karayolları Bölge Müdürlüğü ile işbirliği içinde Şehit Ömer Faydalı Caddesi'nde asfaltlama çalışması yapılacağını sözlerine ekledi.
Üzerinde durduğumuz Beyazıt Caddesi'ni Vatan Caddesi'ne bağlayacak şekilde yaklaşık bir nokta iki kilometrelik bir alanın asfaltlanması yapılacak. Şehit Ömer Faydalı'da da bu Beyazıt Caddesi'ni bitirdikten sonra, burayı rahatlattıktan sonra ve trafiği açtıktan sonra karayolları ile ilgili bir çalı-, karayolları ile birlikte bir işbirliği çalışmamız olacak. Önümüzdeki günlerde biraz daha yolları kapatacağız ama vatandaşımız sabırlı olursa güzel yollarda onları bekliyor.